Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle TDM taktik videosu çekeceğim. İlk taktiğimizle başlayalım. Buradan <clears throat> çıkıyoruz. Sol peek atıyor. Oradan gelen adamı vurabiliriz. Bu arada arkadaşlar, bir yandan TDM taktik videosu çekerken bir yandan da birisiyle vs atıyorum. Hiçbir arkadaşımın odası yokmuş, ondan globalden seçtiğim bir kişiyle atıyorum.
Team has scored.
Evet, geçelim ikinci taktiğimize. Buradan böyle çıkıyoruz. Ortadan veya sağ soldan çıkan birisini vurabiliriz böyle.
Cover me.
Evet, geçelim üçüncü taktiğimize. Buradan siz daha kolay çıkarsınız. Buradan çıktığımız adam direkt önümüze düşüyor zaten.
Down. Cover me.
Bu arada bu benim ilk sesli videom. Biraz acemice konuşabilirim. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Geçelim dördüncü taktiğimize arkadaşlar. Buradan böyle çıkıp oradan gelen adamı vurabiliriz ama şu anda ben VS'de olduğum için adam beni salmadı. Şu adamı bir alayım ben.
Reloading. Nice shot.
Güzel.
Cover me.
Geçelim 5. taktiğimize arkadaşlar. Şurada bir aralık var. O aralıktan gelen adamı vurabilirsiniz. Tabi adamın nereden geldiğine bağlı. Aynı şekilde siz de bunun arkasındaki adamı şu aynı delikten vurabilirsiniz arkadaşlar. Geçelim 6. taktiğimize arkadaşlar. Burada bir aralık var. Oradan adamı vurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tabancayla daha az hasar aldığı için burada adam ölmedi. Bu arada şu anda videoyu durdurup yorumlara yorum yapan herkesin yorumunu kalpliyorum arkadaşlar. Geçelim 7. taktiğimize arkadaşlar. Buradan zıplıyoruz. Sol peek açtığımızda oradan gelen adamı vurabilirsiniz. Aynı zamanda sağdan da gelen adamı vurabilirsiniz.
Killed.
Geçelim 8. taktiğimize. Oradaki çentikten zıplıyoruz. Buradan da çıkabiliyoruz arkadaşlar böyle. Tabii ben fazla zıpladığım için tekte çıkamadım. Evet, gördüğünüz gibi. Tabii siz benim gibi açıktan çıkmayın, oradaki direğin arkasına saklanın. Geçelim 9. taktiğimize arkadaşlar. Alttaki delikten sıktığınız zaman adamın ayaklarını isabet ediyor ve adam hasar alabiliyor.
Cover me.
Oradan sıkarsanız adama hasar verebilirsiniz. Geçelim 10. taktiğimize arkadaşlar. Şuradaki aralıktan sıkarsanız adam oradaysa hasar alır. Geçelim sonuncu taktiğimize arkadaşlar. Oradaki aralıktan adam oradaysa hasar verebilirsiniz. Ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşürüz.